A D anahtar devresini çizelim hızlıca. Ee, değerli arkadaşlar, A D anahtar devresinde bir anahtarımız var. Şu bizim anahtarımızın kontakları olsun. Fazla sigortamız var. Ve kural olarak aydınlatma devrelerinde faz anahtara gider. Nötr ise arkadaşlar lambaya gider. Bunu da lambanın kontakları yapalım. Şu şekilde gösterilir lamba. Anahtardan çıkan uç, anahtardan çıkan faz ucu gelir lambaya gider. Bu A D anahtar devresidir arkadaşlar. Şuraya M P veya nötr, şuraya da R veya L diyebiliriz. L bir de diyebiliriz. Burada anahtar devresinde altı amper B tipi arkadaşlar. Hızlı karakterlidir bu. Ev tesisatlarında B tipi anahtar kullanılması zorunludur. Hızlı karakterlidir. Hızlı atar. B olmalıdır. Eğer C ise yapılan uygulama yanlıştır. Birçok evde görüyoruz. Bu anahtarlar genelde C tipi oluyor. Şimdi bir başka devre, e, komütatör devresini çizelim. Komütatör devresinde de aynı şekilde dedik ki e, A D anahtar devresinde bir lamba, bir lamba, bir anahtar. Yani bir lam, e, anahtar bir lamba grubunu çalıştırır. Olayı budur. Buraya isterseniz birden çok paralel bağlayın. Şu şekilde paralel bağlayın. Birden çok. Hepsini birden aynı anda yakar, aynı anda söndürür. Bu işe yarar. Komütatör anahtar devresinde ise arkadaşlar şu şekilde onu da çizelim. Ee, şöyle göstereyim onu da açık bir şekilde. Fazı alacağım. Buraya getirdim. Biraz sıkıştı. Nötr aldım. Götürdüm arkadaşlar. Şuraya sigortamı koyayım gene aynı şekilde. Bakın burada ortak uca fazı girdim. İki tane de kontak ucu var. Çıkış uçları var. Birinci çıkış ucundan geldim. Atıyorum şurada bir lamba ya da lamba grubum olsun.
Ve ikinci çıkış ucundan geldim. Şurada da aynı şekilde bir başka lambaya da lamba grubum olsun. Nesi eksik bunların arkadaşlar? Lambanın nötr eksik. Nötrlerimi de aldım, getirdim. Bu da benim neymiş olmuş oldu? Komütatör anahtarım olmuş oldu. Şuna bastığım zaman şu lamba, tabi şurada ek var. Ek olduğu yerde de arkadaşlar buat vardır. Buat da bu şekilde gösterilir. Aynı şekilde şurada da buat vardır. Anahtar girişlerinde de buat vardır yukarıda. Ee, bu şekilde gösterilir arkadaşlar. Burada isterseniz bir lamba, isterseniz birden çok lamba yakabilirsiniz. Bakın burada bir bu, e, anahtarın birinci kısmına bastığımda, birinci e, düğmesine bastığımda iki tane lambayı yaktım. Diğer ikincisine bastığımda diğer ikincisini yakmış oldum. Burada devre takibi ise şu şekilde yapılır. Faz geldi. Oklarla gösteriyorum. Geldi. Geldi. Anahtardan geçti. Geldi. Bastığım zaman, yani şu hale getirdiğimde geldi. Buradan geldi. Lambalar üzerinden, bakın buradan lamba üzerinden geçti. Devresini tamamladı. Yani akım yolunun bu şekilde takip edilmesi lazım. Geldi. Lambanın üzerinden geçti ve devresini tamamlayıp nötre döndü. Bu şekilde gösterilmesi lazım. Bunların e, basitçe A D anahtar, şuna da nötr diyelim, şuna da R ya da L faz diyelim arkadaşlar. Burada dikkat edeceğimiz başka bir husus var. O da şudur. Nötr iletkeni açık mavidir arkadaşlar. Faz iletkeni, faz iletkeni gri, siyah, kırmızı olabilir. Ayrıca ee, e, kahverengi de olabilir. Bu gibi renkler genellikle faz rengi olarak kullanılır. Toprak rengi e, kullanmadık burada. Toprak kullanmadık. Eğer toprak da kullansaydık, toprak P E ile gösteriyoruz bunu veya sıfırla gösteriyoruz. O da arkadaşlar yeşil sarı renkte olacaktı. Ee, bu şekildedir. A D anahtar devresi. Bu da komütatör anahtar anahtar devresi. Devresi olmuş oldu arkadaşlar. Bu kadar.